Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selam arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte Zula rekabetçi rank kasma serisine hoş geldiniz. Bu arada ekip hoş geldiniz. Yanımızda Mustafa ile Ali var.
Hoş bulduk.
Evet, Mustafa.
Hoş bulduk abi.
Evet, eyvallah, teşekkür ederim. Dün de zaten rekabetçi rank kasma serisi çekmiştik. İzlemeyenler varsa i butonuna tıklayarak izlesinler. Ve videoya güzel bir like bekliyorum. 500 like'ı geçelim. Arkadaşlar 500 değil de 300 like'ı geçelim artık ya. Vallahi rica ediyorum sizden. Herkes lütfen videoyu durdurup beğensin. İlk roundu kazandık. Rahat bir round oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Ben videoyu gideceğim diye 2 dakika AFK kaldım ama bizim kankalarımız çok güzel bir şekilde aldı. Cam geçen olursa cezasını keselim. Ay yavaş geçti ya, korkuttu beni. Ya sen benimle oyun mu oynuyorsun? Hep aynı şekilde pik olmaz. Ben sürekli söylüyorum. Favian'dan A tarafında bir güzel kill. NV'den arkadaşıyla beraber açılıyorlar. Şöyle bir de bomba desteğiyle açtırayım rakip takıma.
Abi onların base'de.
Sağda mı solda mı?
Kırık yolunda. Nerede? Solda.
Solda. Kırık yol deyince büyük kırığa gitti aklım, biliyor musun? Ve bravo! Karşı takım AFK kalıyor basede. Efendim kanka.
Az önceki bizim takımdakiler karşıya gelmiş.
Bomba bölgelerini koru.
Bu el.
Aa bizim karşı, evet bizim takımda olan evet. Şimdi cezalarını onların da keselim. Bu arada rank kasma serisi için devamı için like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Mutlaka. %100 yani. Eyvallah.
Kısa kısa. McDonald's. Kısa ve McDonald's vardı.
Ben burada biraz sıkıştım. Hayır.
Helal.
Eyvallah. Üçlü kutuya birisi geçti sanki. Ben öyle hissettim ama. Tamir içi var.
Tamir olabilir. Aynen.
Şey kırık altın oynadı. Favian'dan orada cezasını kesiyor hemen, bravo. Güzel başladık. Daha demin gelen, yani dünkü gelen diyelim arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Dünkü gelen videodaki bizim takımda olan arkadaşlar şimdi karşıya gelmiş. Güzel bir KS. Karşıdaki infolu da biz 3 kişi infoluyuz. Aa, kırık altı bombası niye böyle saçmalık yaptım? Adam gelemez ki hemen. Oh maşallah. Sıkıntı, A tarafına girecekler muhtemelen.
Karanlık.
Karanlık mı? B sende koçum.
B düşürmüşler ki.
Aynen.
B'yi düşürmüşler mi? Oo tamam.
Aynen.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kırmızı köprü var. Kırmızı köprü.
Ah be, Vons var ya. Kastı bilgisayar. Vons var kanka. Ölmüş Vons. Tepe var. Amer tarafı aynen. Bir kadın olan.
Ay aman tanrım. Ah be.
Ah be.
Sen görmedin mi kanka onu?
Evet.
Yok görmedim.
Bomba bölgelerini koru.
Neredeydi o?
Aa, şeyde Kenz mi? Kiz mi? Orası.
Kizdeydi.
Allah tam ben karıştıracağım oraları neyse.
Görmedim.
Bir tane cam geçti. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Biletini aldın mı? Almadan gidemezsin kardeş. Bilet kesiyoruz burada. Bedava yolcu yok.
Uyguna kesiyoruz hem de. Ama almıyorlar.
Evet. Bir mermi ya. Bir kurşun kaç lira? 2,5 lira değil mi?
Öyle bir şeydi.
<laughs> Bu adam nerede? Bu adamlar ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım ya.
Karşıdan bir kişi çıktı.
Kötü başladık. Kötü devam etmiyoruz. Takım olarak iyiyiz. Ben biraz kill bakımına yardımcı olamıyorum takıma. Sadece o sıkıntı. Bir tarafından açılıp biraz kill toplamam lazım. Beni gördü camdan muhtemelen. Ya da ses kasıyorsa mokok olduk.
Cam. Camca geçti. Büyük kırık.
Tamam. Bir tane R var. Herhalde.
Cam mıydı bu?
Büyük kırıktaydı bu. Büyük kırıktaydı aynen.
Bir yerden sıkıyor.
Araba, araba.
Üçlü pencere, üçlü, üçlü, üçlü.
Pencere.
Öl kanka.
Helal.
Vuramayacağım zannettim. Sniper'lara karşı çok korkak oynuyoruz.
Devre. Roller değişiyor.
Ya abi çünkü tek atıyor sniper arkadaşlar. Şimdi bana çünkü açıklayayım bir de çok.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi saldırı tarafındayız değil mi? O camdan bana pikledi neyse ben. Kısadan giriyorum seri bir şekilde. Seri rush oyun kazanın.
Ben de kırıktan giriyorum.
Tamam.
Yedi bombayı.
Mid açılmış.
Mer var.
Merölü.
Güzel kur.
Vons tarafı var bir tane.
Üçlü pencere, üçlü kutu, üçlü kutu, üçlü kutu. Üçlü.
Öldü.
Tepe Vons gelecek.
Bıçak deniyor bizimki.
Boru gelmiş ya. Boru gelmiş ya. Bravo sana be. Kukorast. Benim intikamımı aldı ama ben tepe geleceğini düşündüm de o kadar hasar da verdim ona.
Bombayı kur ve patlat.
Sorun yok. Bunlar A tarafını tutamıyor. 7-3 öndeyiz. Sorun yok. Kazanacağız arkadaşlar. Tabii ki de biliyorsunuz. Çünkü iyi gidiyoruz.
Öldü.
Abi nasıl? Güzel pik dedim. Tepede canı 1. Bravo abi. Canını 1 bırakıyorum ama iyi sprey atamıyoruz. 46. Kısa var.
Kısa. Kısa. 46. Canı çok az.
46.
Fabian'dan güzel pikler seyrediyoruz. E-spor pikleri bunlar. Evet. McDonald's tarafı falan yok. Tepe muhtemelen. Burada Fenefal Pro takmışlar. Zehir desen falan var mı acaba? Zehir anahtarlık mı var? Book falan yapıyorlardı. Takmış mı acaba? Tamir içi, tamir içi. Tuzaklı. Kısa gelecek aynen.
Geleceğim ben hemen bu.
Bravo be sana.
Zula kazandı.
İyi mi böyle dedi. Bravo sana. İyi.
Şimdi bu videodan sonra çıkmam gerekiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Evet. Sniper'la cam geçeceğim. Camdan vurmaya çalışacağım. Nereden sıktı?
Uzunda.
Kuruyorum.
Long var.
Uzunda derken. Aa nereden bak.
Kurdum.
Bomba kuruldu.
Orası işte abi.
City Base. Yakaladım geçeni. Neyse canım azken bir kişi vurmam çok avantaj sağlar bir de. Ali bomba atıyorum tepeye, dikkat et. Yemedi.
Hele.
Nerede?
Longmuş long.
Long'da.
Long.
Buradan gelir mi?
Yok nereden gelecek galiba. Evet.
Ve
Hele.
Zula kazandı.
cezasını kesmeyi başardık. 9-3 oluyor skor. Ve Fabian Pap diyor ki bu maç ben birinciyim. Ali de diyor sen rahat ol biz taşıyoruz diyor.
Bombayı kur ve patlat.
Ve teşekkür ediyoruz onlara da buradan geldikleri için videoya. Evet. Şimdi şu şekilde bir bomba atalım.
Geldim.
Şimdi bizim bir şeyimiz... Aa, öldük bu arada. %90 öldük. Üçlü pencere açıldı mı?
Ben kuruyorum.
Ya ben niye böyle bir şeylik yapıyorum ki ya? Büyük kırık canı 1.
Uzun da canı çok bir.
Bomba kuruldu.
Yani aşırı bir.
Fabian bir tane McDonald's gelecek, canı 1.
Uzun da canı bir.
46 geldi zaten.
El Patron canı bir.
Kızın da canı 1. 46 muhtemelen. Çık vurursun ya. Bomba atmaya gidiyor.
Aynen.
Burada.
Bravo.
Helal canı bir.
Onun da canı 1.
Tam bir bak.
İnanarak sık. Bravo.
He helal.
Zula kazandı.
Helal.
10'a 3 kazanmayı bildik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Maçı kazandın.
Rekabetçi rank serilerinin devamı için like atmayı unutmayın. Bir videoda demişsin abi rankını göstermiyorsun. Kaç geliştin vesaire, ne oldu, nedir, ne bitti falan diyenler olacak. Hemen rankı gösterelim ve hediyeyi de açalım o şekilde. Kazanmaya devam ediyoruz. Rank videolarına gelmek istiyorsanız açıklamadaki Discord'da mutlaka gelin. Beni Instagram'dan takip edin. Destansı Kasım kasası verdi. Bakalım ne çıkacak. Bir adet Galaxy konuşamıyorum. Ön eklenti garantili deste. %69 olmuşuz. Hemen destemizden açalım abi Galakti'yi. Bakalım ne çıkacak. Oo, güzel bir ön eklenti. M468 gizleyici çıktı bir de. M468'de hani renk değiştirici falan hoşuma gidiyordu. Gizleyici hoşuma gidiyordu. Ve galaktik çıktı. Güzel. Umarım diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 18. Bay bay.